Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir beyaz eşya tamircisi kardeşimiz, tamir ettiğim eşyanın alınmadığı oluyor ve benim için yer işgali açısından sıkıntı oluyor tamirhanemde. Bunlarla ilgili ne yapabilirim diye soruyor. Bu hususta tamirci esnafı odasının, derneğinin kuralları uygulanmalıdır. Ya da müşteriye şu zamandan sonra bunu satarım, elden çıkarırım diye bir uyarı verilmelidir. Buna rağmen uzun süre alınmayan ve makul zamanı da çok geçen, mesela bir buzdolabı on gün geç alınabilir, yirmi gün alınabilir, belki bir ay geç alınabilir ama üç senedir bir buzdolabı tamirci de bekliyorsa bu herkes için olumsuz bir şey. Ee, ilan etmesi, ev mal sahibini araması, telefon etmesi gibi yöntemleri de kullandıktan sonra e, dükkan sahibi yaptığı masrafı çıkaracağı şekilde onu satıp fazlasını da artan parayı da sadaka olarak verebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.